Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir bulmacayla sizlerleyim. Bugün en sevdiğimiz bulmacalardan olan 14, 15, 16 farklı bulmacadan hepsini bilmeye çalış yapacağız. Haydi bakalım başlayalım. Sizlerden bir 20.000 like bekliyorum gençler. Yardımın like'ları. Yorumlara da 14'te kaç yaptınız? Yazın bakalım. Yanlış Haaland neredeymiş? Buldum bile yanlış Haaland'ı. Sizler de aramaya dediğim devam edin. Gelin gençler ve like'ları yardırın mutlaka. Bugün hepsini bilmeye çalışacağım. Cevabım en alt sağdan ikinci yanlış Haaland. Ve en alt sağdan ikinci miymiş? Yes buddy. Bir de birle başladık. Hocam bugün kartal mod diyorum, kör mod demiyorum. Hepsini bilelim be. Challenge 2. Bu iki futbolcuyu bul dedi gençler. Yukarıdakini buldum da aşağıdaki. Gençler Hazard ve Buffon diyorum. Hadi lan. Yes be! Hazard'dan emindim ama Buffon oy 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 oy. Bunu kesin bilemeyenler olmuştur aranızda. Evet gençler 7 farkı bul dedi. Hemen başlayalım. 1 2 3 4 Evet 5. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, merhamet yok. Şuralara bakıyorum. Şuralara bakıyorum. 5'te kaldım la. Gençler 6. Bir tane kaldı. Onu da bulursam tamamdır. 6. Aramaya devam ediyoruz. Bir tanesini bulamadım. Ha, 7 buldum. Biraz zor da var ama aralarında. Gençler biraz zor da var aralarında. Hadi bakalım aramaya başlayın. Ben 20 sana kaliye cevaplayacağım. Haydi bakalım 7 farkı da buldunuz mu lan? Yazın bakayım yorumlara. Ve başlıyoruz. Birincisi en yukarıdaki hac işareti yok gençler. İkincisi beyaz noktalardan ortadaki turuncu. Üçüncüsü mavi üçgenlerden ortadaki kırmızı. Dördüncüsü o logonun içindeki üçgen mavi. Beşincisi F'nin bir tanesi yok. Altıncısı soldaki çizginin ucu yok. Ve yedincisi de gençler yukarı sağdaki bir beyazlık var. Yukarı solda. Evet orası. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hepsi size anlattığım yerler. En son o alt soldaki çizgiyi bulamadım. Ve 4 baba 7'de yapı yaptı. Hepsini bildi. Doğru gölgeyi bul. Evet, bu yanlış. Bu da yanlış. Ve bu da yanlış. Çok güzel. Hemen buldum. Sizler de hemen bulun gençler. 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mu? Hadi bakalım, size güveniyorum. Benim cevabım 1. Doğru olan. Birinde ayak yok, birinde parmak yok, diğerinde dirsek yok ve bir doğru. Yürü be ümidi be. Challenge 5. Çok kolay, hemen bulursunuz. Real Madrid. Dünyaca ünlü. Takımın en iyisi Vinicius Junior diyorum. Ve gençler, Vinicius Junior. İşte bu kadar. Challenge 6. Kimle kim karışımı o? Gençler kim o? Haaland. Haaland diyorum. İşte bu be. İşte bu. Burundan falan benzettim be. Haaland'ı da bildim. 6'da 6 gidiyorum baba. Challenge 7. Kolay, kolay, kolay. Alt soldakinde biraz emin değilim. Diğer üçü çok basit, hemen bulursunuz. Ama onda iki isim arasındayım gençler. Ama onu diyeceğim. Başlıyorum yukarı soldan. Messi, Ronaldo, Mbappe, Benzema. İnşallah Giroud çıkmaz. İşte bu be. Messi, Ronaldo, Mbappe, Benzema. Bir an Giroud'ya da benzettim ama Benzema. 7'de 7 baba. Evet gençler, yanlış olanı bul. Haaland. Haaland, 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 Haaland. Hangisi yanlış, hangisi yanlış, hangisi yanlış, hangisi yanlış? Bakıyoruz gençler. Ve yanlış nerede burada? Buldum be, Allah'tan kolaymış. Evet gençler, çok belli olan bir hata. İkinci sıradan en sağdan ikinci ters çevirmiş. İşte oradasın Haalandinho. Ve baba şovuna devam ediyordu. Challenge 9. Evet, 3 yanlışı bul. 1. Hemen buldum. 2. Ve 3. Bu kadar basit. Gençler bence çok kolay. Hepiniz bulursunuz. Daha 35 saniyeniz var. Sabaha kadar buradayım.
27, 26, 25 yardır oğlum. Çok easy gençler. Hepiniz bulun bakayım. Daha vaktiniz var. Heyecanlanmayın. Çok basit yerlere bakın. Formalara bakın. Ellere, çoraplara bakın. Birincisi arkadaşlar yıldız yok formada. İkincisi Haaland'ın parmağı yok. Üçüncüsü de Nike çorabının ters. Ve gelsin bakalım. 1, 2, 3. 3'te 3 geliyor ve Ümidi Babo 9'da 9 yapıyor. 10. bulmaca gelsin. Çok basit. Bunu da bildik. Evet gençler, bunu bilemeyenler bir futbol cahilidir. Ve cevabım Manchester City. Artık o resmen ortada logo. Manchester City. Challenge 11. Baba 10'da 10 gidiyor. Evet, doğru olan Haaland'ı bul dedi. Hemen bakıyoruz gençler. Doğru olan Haaland hangisi? Yani yanlış olan bir tanesi. Orada hata yok. Orada da hata yok. Aa, heyecanlanmaya başladım. 7 saniye. Oh, buldum. Nasıl göremedim onu ya? Gençler yukarıdan ikinci yanlış, logo yok. Dortmund logosu yok ikincide. Yes. Oha. Evet, burada bir montaj hatası yapmış ama bizimki de zaten öyleydi. Challenge 12. Evet, yanlış Dortmund logosunu bul dedi. Yanlış Dortmund logosu, yanlış logo, yanlış logo, yanlış logo, yanlış logo. Neredesin oğlum, neredesin oğlum, neredesin oğlum? Buldum. Ya gözüme bir şey kaçtı hocam. Tam da kör olacak zamanı buldum ya. Heh. Evet gençler, ikinci sıradan üçüncü yanlış, 09 ters. Hocam bitir artık ya. Bir burada hepsi full çekeceğiz. Ve gençler sıradaki geliyor, challenge 13. Evet, yanlış olan Haaland'ı bul dedi. Hemen aramaya başlıyoruz gençler. Evet, oraya bakıyoruz. Buralara bakıyoruz. Oralara bakıyoruz. Ayakkabılara bakıyoruz. Kafaya bakıyoruz. Parmaklara bakıyoruz. Buldum. Gençler en sağdaki resim yanlış. Omzunda puma yok. Yes be. Bitti mi? Full mu çektik bugün? Kartal gözler mi bugün? Ve gençler bitti mi diye bakıyoruz. Bir tane daha var. Challenge 14.
Yanlış olan bayrağı bul dedi. Oğlum burada ne yanlış olabilir ki? Aha bulamıyorum lan. Gençler ortadaki kırmızı maviler doğru. Çubuklara bakmamız lazım. Oo buldum be. Gençler yukarı soldaki yanlış. Orada bir tane ara boşluk yok. Ve yukarı soldaki de doğru geliyor. 14'te 14 ümidi zıbabo. Bitti mi? Ve işte bu. Bugünkü bulmacada gençler aylar yıllar sonra full çekiyoruz. 14 bulmaca, 14 doğru cevap. Yorumlara yardırın bakalım, aranızda benim gibi full çekenler oldu mu? İşte budur be. Full çekmem için like'larda yardırın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.